Bugün hepimiz bir Covid geçirdiğimiz için daha çok kalp krizi görmeye başladık. İkinci neden aşılar nedeniyle kalp krizi arttı.
Evet, bu çok konuşuluyor.
Evet.
Acaba aşılardan dolayı mı kalp krizi daha çok görülmeye başlandı? Covid geçirdiğimiz için mi daha çok kalp krizine yakalanıyoruz yoksa aşı olduğumuz için mi? Covid aşısı olduğumuz için mi? Ne yapacağımızı da bilemedik o dönem çünkü. Hepimiz için çok ciddi ve çok yeni bir tecrübeydi, bir korku anıydı.
Biliyorsunuz bu sosyal medya artık neredeyse hepimizin hayatının doktor ve sağlık yöneticileri haline geldi. Ve burada yapılan paylaşımların çok dikkatli yapılmadığı çok kesin. Bir kısmının da aldatıcı amaçlarla dezenformasyon için, mizenformasyon için yapıldığından hiç kuşku duymuyorum. Bugüne kadar milyonlarca insan aşı yapılmış olmasına rağmen ne ölü virüs aşısı bizim ülkemizde uygulanan Sinovac adı, ne de mRNA aşısı BioNTech bizim ülkedeki, bu aşılarla ilgili bugüne kadar yayınlanmış tek bir vaka analizi ya da büyük bir bilimsel analiz yok ki bunların kalp krizi sıklığını arttığını göstersin.
Evet. BioNTech.
Bu tamamen bir sosyal medya dedikodusundan ibaret. mRNA aşılarının bir miktar pıhtılaşma süreçlerini tetiklediği doğru.
Hı hı.
Ama mRNA aşısını olmazsanız, COVID'e yakalanmış olsaydınız, çok şükür artık aşıya ihtiyacımız yok görünüyor.
Hı hı. Kalmadı, değil mi?
Ama o dönemde eğer o aşıları olmasaydınız, emin olun milyonlarca insan damar duvarındaki endotel hasarı nedeniyle çok daha fazla sayıda insanı biz kalp krizi nedeniyle, beyin krizi nedeniyle kaybedecektik. Bırakın başka nedenleri. Bu nedenle şunu bilmemiz lazım. Bu aşı karşıtlığının, aşı düşmanlığının sadece ve sadece hastalıkları körükleyeceği, salgınları körükleyeceği, toplumu bilinçsiz düşürüp felç edeceği ve yanlış bir yola doğru sürükleyeceğini bilelim.
Hı hı.
Ve aşılamanın bilinen en güçlü, bilinen en kuvvetli koruyucu sağlık yöntemi olduğunu asla unutmayalım.
Altını çizelim diyorsunuz buradan.
Kesinlikle.
Aşılarında bir günahı yok diye de belirtelim diyorsunuz. Pekala hocam, hemen pıhtılaşmayla devam etmek istiyorum. Çünkü kandaki pıhtılaşmanın etkisini konuşacak olursak kalp krizi oluşumunda bunun için bir inceltici ya da bir kan sulandırıcı, bir aspirin içmemize gerek var mı? Bunu önlemek için.
Şimdi şöyle, kandaki pıhtılaşmadan ziyade kalp krizi riski olanlara ya da daha önceden kalp krizi geçirmiş, stent takılmış, bypass operasyonu uygulanmış olanlara, evet, kanı inceltmek amacıyla asetilsalisilik asit, aspirin ya da başka kan incelticileri kullanmak durumunda kalıyoruz.
Hı hı. Evet. Risk altında olanlar. Hı hı.
Ancak bu kan incelticileri vermemizin nedeni vücudun bir yerinden bir pıhtı kopup da kalp damarımızı tıkasın ve kalpte bize kriz geçirsin diye değil. Bu yanlış bir yaklaşım.
Hı.
Bu amaçlarla verilen kan incelticiler daha ziyade ayak damarlarında oluşan bir pıhtının örneğin kopup akciğer embolisi yapması ya da vücudun başka bir yerinde oluşan bir pıhtının kopup Damarlardan boyun damarlarıyla beyne gitmesi ve beyin embolisi yapması gibi durumlar için düşünülebilir.
Hı hı. Hı hı.
Kalp krizlerini önlemek için bizim kardiyologlarımızın ve dahiliye uzmanları olarak bizlerin kan inceltici kullanmasının nedeni şu.
Hı hı.
Koroner damarlar dediğimiz kalbi korona taç demek.
Evet.
Koroner damar da oradan geliyor. Kalbi taç gibi sarmalayan bir damar kitlesi var orada çok sayıda. Bu damar kitlesinin aşağıya doğru gittikçe ucu inceliyor.
Evet.
Bu büyük damarların kalbi saran, başlangıç noktalardan kopan pıhtıcıkların, parçacıkların, yani yumuşak yağlı plak parçacıklarının uçtaki küçük damarları tıkaması halinde yeniden bir kalp krizi geçirme ihtimali var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu önlemek amacıyla kolesterol kontrolü, şeker kontrolü, trigliserit kontrolü, tansiyon kontrolü yapmanın yanında kanı inceltmek de tabii ki bir kişiyi muhtemel bir kalp krizinden korumada önemli bir araç. Yalnız pandemi ve pandemi sonrasında ve hala devam eden bir pıhtı ticareti var. Bu pıhtılaşma ticareti çok sayıda insanı tedirgin ederken çok sayıda ilaç firmasını çok daha varlıklı hale getirdi. Ve bir takım böyle nasıl söyleyeyim size, çok hoş, yani nazik bir kelime bulmakta zorlanıyorum aslında. Üçkağıtçılık yaparak sağlık ticareti yapanlara da yol açtı. Bunların bir kısmı ozon terapisi yapalım, kanınızı inceltelim. Bugüne kadar tek bir çalışmada ozon terapisinin kan incelttiği görülmemiştir. Yaptıracaksanız yaptırın ama ozon terapisini kan inceltmek için yaptırmayın.
Evet.
İki, hacamat yapalım, kupa çekip kan atalım, kan inceltelim ve riskinizi azaltalım.
Hımm.
Tamamen bir yalan dolandır. Hiçbir bilimsel temeli yoktur. Hacamat yaptırmak istiyorsanız yaptırın, karışma.
Evet.
Ama bana sorarsanız hacamat yaptırmak yerine gidin kan verin, başkasına faydalı olun. Kızılay kan eksikliği anonsu yapıp duruyor.
Çok doğru, son dönemlerde.
Hepimizin birinci görevi. İki, kan veren kişi daha genç kalır. Yeni kan hücreleri üreteceği için vücudu daha genç kalır.
Hı hı.
Ama tabii ki saygı duyarım. Hacamattan faydalanıyorum, yaptıracağım diye güvenli bir yer bulursa yaptırabilir.
Evet.
Ama bunların kan incelttiği doğru değil. İki, benim kalp krizi riskim sıfır. Sizin de sıfır. Biliyorum. Tamam.
Biliyor musunuz?
Evet.
Evet. Ne güzel.
Ama o zaman bizim ve sizin hiçbir şekilde kalp krizine karşı oturup kan inceltici kullanmamıza gerekiyor.
Durduk yere, değil mi?
Çünkü biliyoruz ki ve çok net ve açık olarak daha bir yıl önce çok büyük bir araştırmada gösterildi ki lüzumsuz yere kullanılan kan incelticiler, özellikle aspirin, asetil salisilik asit, beyin kanamalarını, tansiyonunu insanları da tetikliyor. Eğilimi olanlarda gastrit, ülser olanlarda mide kanamaları yapıyor. Bağırsak kanamaları yapıyor. Ve dolayısıyla hayat kalitenizi ciddi, ciddi ölçüde bozabilecek olan sağlık riskleriyle sizi karşı karşıya bırakabiliyor.
Evet. Tabii.
Ayrıca herhangi bir nedenle kolesterolüne, şekerine, tansiyonuna, trigliseritine, uykusuzluğuna, depresyonuna, kilosuna, göbeğine çare aramadan sadece aspirin yutarak kalbini korumak isteyenlerin bir